Dosko yolun incelemesinden gördüğüm kadarıyla third person daha iyiymiş. Ben de bu yüzden, ben de bundan mütevellit third person oynayacağım oyunu. Abi keşke çok müzik açmasanız. Bu ne am? Bunu da 60 yaparsam. Hatta müziği biraz daha kısayım. Çok açık. Çok müzik duymasak da olur. Tamam. İngilizce, Türkçe koymamışlar. Teşekkürler Obsidian. Tamam, bunu ellemiyorum. Grafikleri elleyeceğim ben. 60 FPS yapma onu sen bir. Biz bir 120 FPS oynamayı deneyelim. Motion Blur açıkmış. Ben pek Motion Blur sevmem ama. RTX 10 diyor. Ben RTX'i kapatacağım. Tamam, DLSS açık kalsın. Şimdi oyuna bir girelim. Bakalım FPS değerleri, optimizasyon nasıl? Ona göre bir şeyler yaparız. Evet, bu arada oyunu Xbox Game Pass üzerinden oynayacağım. Eğer Game Pass'iniz varsa Avowed'u ilk günden deneyim edebiliyorsunuz. Bakalım, başlayalım Avowed'a.
Eora, a world where mortals live, die, and are reborn through the turning of the wheel, in a cycle of reincarnation, watched over by the gods. Our gods, some of whom love us more than others. Your home, the Aedyran Empire, is treasured by Woedica, Our Lady of Law and Vengeance, the Burned Queen. But our goddess has lately turned her eyes from us, and our empire has suffered revolts, famines, challenges to rightful rule. We lack a common purpose, but we could find it in the Living Lands, a rich and lawless island settled by fugitives, wanderers, exiles, and us. Yet the more we free this place from danger, the more the land fights back. And now, as our colonists crowd into Paradise, the last safe city, the locals find themselves crowded out. Many years ago, you were born to a family in our Aedyran Empire, and in a rare turn of the wheel, you came into this world a godlike, touched by a patron god in the womb. To some, a blessing, to many, an abomination. You grew up an outsider, but I saw potential in you. Potential and an opportunity. And within my court, you found purpose. Now I call upon your vow to our empire and name you my envoy. Venture forth in the name of your homeland and secure our future.
Evet, karakter yaratmaya geldik. Buradan da seçebiliyorum ama ben kendi karakterimi oluşturayım ya. Bu yüz güzelmiş. Hala sesler çok fazla geldi bana. Ben biraz daha kısacağım oyuna girince. Şu an benim sesim duyulmuyor olabilir. NPC'ler benim izlerime tepki verecekmiş oyunda. Ben pek böyle yüzümü bozsun istemiyorum açıkçası. Bunlar da bayağı yüz bozan şeyler. Bu ne abi mesela yani? Tamam. Saç. Ya ben birkaç sene kesin böyle olurum da şu an daha şekil şukulu bir saç seçebiliriz. Aa bak bu güzel. Bak bu da güzel. Şu çok iyi ya. Ben bayağı beğendim bu saçı. Bunu kullanayım. Sakal. Bu iyiymiş lan. Bayağı güzel gitti aslında ama bir bakalım. Böyle daha uzun toplu sakal daha iyi olur gibi. Acaba oyun içinde değiştirebiliyor muyum? Hani saç kesebiliyor muyum falan. Kesin değiştiriyoruzdur da işte. Laf olsun. Tamam, bu kalsın. Rengi de iyi. Böyle bir karakter yarattık. Şimdi karakterin background'unu oluşturalım. Tamam. Oyundaki tüm özelliklerimiz ve yeteneklerimiz background'umuza bakmadan geliştirebiliyoruz ama oyuna başlayacağımız silah background'a göre veriliyor. Ben bir savaşçı karakter oluşturmak istiyorum. Böyle büyüyle karışık bir savaşçı karakter. O yüzden oyuna başlarken background olarak War Hero'yu seçeceğim. Büyük ihtimal bunda bize kılıç, kalkan vesaire verecek. Ben de kılıçlı kalkanlı böyle büyük kullanan bir karakter yaratmak istediğim için bunu tercih edeceğim. Başlangıç statlarımız bu. Ben bundan kısıp başka bir şey verebiliyorum şu an. Ama ne öneriyorsa onunla başlayalım ya oyun. Şimdi karakterin ismi Alperen olsun direkt. Tamam. Başlıyoruz. Bu şekilde başlıyoruz oyuna. Baya güzel gözüküyor burada. Lan!
What do you know of the living lands? Grown with the most curious wonders and the most dreadful abominations.
Bu ara sahneler çok güzel gözüküyor bu arada.
There beats a dark pulse within the heart of that soil. Something vile stirs beneath the earth, seething with rot and decay. A corruption growing beyond everything it touches. Its foul
You're alive! Thank the gods I pulled you out the wreck when I did. I wasn't about to let the Emperor's envoy die on my watch.
At least the journey's not completely lost. I heard the cannons. I couldn't...
Bizim konuşmamız yok.
We...
Oğlum o zaman niye başta ses seçtirdin? Evet, oyun güzel gözüküyor bu arada.
Crew anymore.
Grafikleri vesaire. Hoşuma gitti. Bu nedir? Common Spear. Tamam. 4 farklı şey var. Savaşçı. Uzaktan bu büyük ihtimal okçudur. Wizard, Godlike. Bunlar ne? Ha, bunlar özel yetenekler. Bak, grafikleri bayağı beğendim ya. Ve Epic'te oyun gayet güzel çalışıyor şu an. Yani bir optimizasyon sorunu yok. Geliyor mu lan? Ya. Aa, bu oyunun başında gördüğümüz şey. Animasyonda gördüğümüz yaratık. Animasyonlar küt ama evet. Yani bir küçüklük var. Sanırsam ya, yani oyunun hakkında çok şeyim yok ama.
No, no, no! The fort's lit their distress beacon. We've got to hurry. Now you've done it. Short work of them.
Ne diyordum? Yani oyunun bütçesi hakkında çok bir fikrim yok ama yani şu animasyonların şu kütlüğünden büyük ihtimal çok yüksek bütçeli bir oyun değil. Büyük ihtimal Banishers'ın bütçesiyle yakındır. Ya direkt oyuna girince animasyon kütlüğünden anlıyorsunuz yani onu.
Come on, the fort's up ahead. God, is this what they were like? It's put its guard up. Hit it with everything you've got.
Başka yaratıklar da geldi. Gel bakalım. Büyük ihtimal şuradan gideceğiz ve o oku bulacağız.
Here, help! I'm locked in.
Dur ilk lootlayayım. Hı.
Yayı bulduk. Bu stamina mı ne arttırıyor ki bu? Neyse, öğreneceğiz yavaş yavaş. Direkt Allah kahretsin, bunu içmeyecektim bir dur ya. Şunu da bir açalım. O kadını alacağım, böyle şey yapacağım. Aha. Armor çıktı. <laughs> Bu ne oğlum, çok komik bir şey bulduk. Çok komik duruyor ya. Neyse. Aç bakalım. Merhaba abla.
Stay back. I'm not catching whatever's on your head. Let's move.
If we live to regret this.
Tamam, gelsin ya. Bakalım pişman olacağımız bir şey olacak mı?
Nice work.
Abla sen de yanıyorsun yalnız. Lan ölmeyesin. Neyse.
Let's not work again.
Bir de vuruş hissi kötü, evet. O biraz tırt. Hem oklarda hem yakın dövüşte onu hissettim yani. O kadar da iyi bir vuruş hissi yok.
Aedyrans, we respect each other. We're raised to follow the rules.
Lan nereye gittin?
What's the matter?
Aha, kılıç.
Upset your kin are no better than anyone else.
Şunu ben bir alayım.
Wheesht. Stay in the tall grass. We can get the drop on them.
Strike blind. Did your god give you that power too?
More coming. Stay down and don't get us killed.
Ya ben çıkıp savaşmak istiyorum ya. Bana ne? Ölün oğlum ya, bana ne? Gizlilik yapmaya gelmedim. O zıplamayı gördünüz değil mi? İşte bundan bahsediyorum. Yani çok büyük bütçeli bir oyunda böyle bir zıplama pek ortaya çıkacak şeyler değil. Dengeli dağıtacağım ama daha çok şey oynayacağız. Fighter oynayacağım. Zaten çoğu RPG oyunda ben fighter şey yapıyorum. Direkt dövüşmek daha keyifli. Bazen büyücülük de güzel olabiliyor ama daha çok dediğim gibi fighter build'i benim oynayış tarzıma daha uygun. Şimdi bizi büyüyü gösterecek oyun. Ya ok yerine bence ben tabii ki de böyle bir şey kullanırım. Benim istediğim bu. Tamam. Değiştir bakalım.
Like Fury been at work.
Şu ne? Bu şey yapayım. Bu elektrik, tamam.
I tried to tell them. Why wouldn't they listen? You can't kill me. No one can kill me. I'll swim across the sea. I had dreams. Fabulous dreams. They tried to silence them.
Steady yourself, please. We're only trying to help.
You're wasting your breath. He's gone.
You tread in the orchard. No, hens hunting foxes. I should have been free to drink of the land. They thought they could stop me. Vipers! Their venom stains my blade.
He can barely string a thought together. How could he have killed everyone?
You're gonna regret this.
Oha. Aslan gel. İlk boss fight'ta yapıyoruz böyle. Silahlar arasında şey yapmak çok uzun sürüyor ya. Şunu bir içeyim. Heh, öldü.
Probably some noble who bought his commission.
Bizim adamları çıldırtan bir şeyler var. İnsanları çıldırtan bir şeyler var belli ki yani. Bunlar büyük ihtimal birbirini yedi. Öyle bir konuşma geçti aralarında sanırsam. Ya ben öyle anladım.
Closer we twine. You have returned.
Bu nedir?
We felt your presence like dew on a leaf. We wake. Heed us.
Envoy, you all right? Can you hear me?
A voice? What did it say? I've been round Ardra my whole life, and it never spoke to me.
I don't think it spoke to anyone. Not even godlikes.
Ben farklıyım onunla. Ben seçilmiş kişiyim.
That's some gift.
Oğlum alnımda TEDAŞ izi bile var.
Boat! There it is!
Doğruyu söylemiş lan.
Thank the gods it's still here. Get on.
Şimdi haritamıza gideceğiz yüksek ihtimalle.
There, in the distance! It's Paradise! So, the smuggler wasn't lying.
My name's Alora, you know.
Smuggler.
Thanks. I've enjoyed not being dead.
Look, if this is the soul plague the Emperor sent you to find, we have to stop it. You have to stop it, no matter what it takes.
I'd heard rumours about folk changing, out in the hinterlands. I thought they were just that. You know, stories. I never imagined it'd be like this.
Never thought I'd be glad to sail here with a smuggler.
If anyone asked.
Şu map geldi mi? Geldi. Oh, <laughs> evet. Evet, çok uzun bir oyun bizi bekliyor. Evet, yaklaşık bir saat olmuş. Bence yani artık ilk izlenim için yeterli bir süre. Artık bundan sonra oyunu oynayacağım. Yani seversem şu anlık güzel duruyor yani. Kötü değil gibi. Daha hiçbir şey söyleyemeyiz de. Eğer oyun güzelse incelemesini yapacağım. Güzel değilse de bu yılın oyunlarından olduğu için bir kısadan videosu çekeceğim. Bakalım göreceğiz. İlk izlenimin de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.